atacak. Aa Mete, nereye böyle? Gökyüzüne gidiyorum Niloya. Bulutların orada Elif ve ile buluşacağım. Metse beni de bekleyin. Ben de gelmek istiyorum. Bunun için bir uçağa ihtiyacın var Niloya. Uçağın olmadan gel uçağım yok ki. Olsun ben de oynamak istiyorum. Mete beni de bekle. Uçağımı uçuşa hazırlıyorum. Vuh. Şimdi uçuş zamanı. <laughs> ne güzel bu uçak. Bulutlara doğru gidiyor. Uçağım uçuşa hazırlanıyor. Uçuyorum. <laughs> Mine de uçağını uçurdu. Ben de havadayım. Herkes hazır mı? Ben hazırım. Ben de hazırım. <laughs> ben hazır değilim. Çabuk ol Nilo'ya bir uçak bul kendine. Gidiyoruz. İşte bulutumuz Çok hızlı. Ben de buluta gitmek istiyorum. Herkesin çok güzel uçağı var ama benim uçağım yok. Mete, yanında hiç kağıt var mı? Var Milo ya. İşte burada. Teşekkür ederim Mete. Ben de kendi uçağımı kendim yaparım. İşte kağıt uçağım hazır. Artık uçuşa hazırım. 침 미... Siup karlong See you! <laughs> What's like Tosmişim, uçanlı uçmak ister misin? Nilay <laughs> çok eğleniyor. Uçağı rüzgar nereye götürürse oraya gidiyor. Bu gördüğüm en eğlenceli uçak. Uçağım amalı. Şu çok güzel. Biraz da ben oynayabilir miyim? Tabii Meta oynayabilirsin. Uçağım uçuyor. <laughs> Nereye gidiyor bu uçak? Diloya ben de oynayabilir miyim? Elbette Elif. Ben de oynamak istiyorum. Rüzgar uçağımı uçuruyor. <laughs> çok eğlenceli bir uçak. <laughs> はい <laughs>